Evet arkadaşlar, bu videoda böyle sizin sorduğunuz sorulara cevaplar vereceğim. Örneğin sadece sözlü tekrar edersem işe yarar mı? Yarar. Ne kadar yarar? Diyelim ki yazdığınız zaman 10 misli bir etki yapıyorsa sadece tekrar ettiğinizde %10 etkisini görürsünüz. Yani 10 katını yazarak etki alıyorsunuz. Dolayısıyla ben her zaman söylüyorum. Yazın, yazın, yazın. Çünkü yazdığımız zaman 5 duyu organımız devreye giriyor. Gözümüz görüyor, kulaklarımız işitiyor, beynimiz bunu tekrarlıyor, içimizden tekrarlıyoruz, dokunuyoruz, kendi el yazımızla yazıyoruz, artık imza atar gibi yani. Bunu net olarak adını koyuyoruz. Diyoruz ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Kendi el yazınla yazdığın zaman artık bunu inkar etmen, reddetmen, beyin de bunu direkt mesaj olarak algılıyor. Efendim bana bu direktifi verdi. Hatta yazarak verdi. Hatta gördüm onu. Hatta duydum da onu. Şimdi bu kadar faktör bir aradayken sadece duymak, o sırada duyarken tekrar ediyorsunuz. Orada bir şey seyrediyorsunuz, bir şey görüyorsunuz bilmem ne. Hani tekrar etmenin etkisi var ama çok düşük. Onun için size kesinlikle yazmanızı öneriyorum. Yazın, yazın, yazın ve çok yazın. Çok çabuk etki görmek istiyorsanız çok yazın. Daha fazla etki görmek istiyorsanız çok yazın. Hoşça kalın.